Cezaevinde çıkartıp sana gelen
Hayır. Sen hayır.
Senin kafanı kırarım bak çocuk. Tabletini bırak da gel. Tabletini ver bana tabletini.
Ama sana ver bana.
Al. Git onu götür tek bunun tabletini almaya gel masada. Sen Ecrin'in tabletini al götür içeriye.
Ben kafayı
Getiriyorum, tableti götür.
Auf. Auf.
Bana bak, kayıt aldın mı?
Bir
Son gösterdi kimmiş?
Abla ne olur ben de geleyim. Ya İsmail, kuyruk mu kesildin peşime ya?
Bir bakalım bakalım. Bulup güvenliğini sağlamamız lazım.
Gelme bir günde.
Acele.
Abla ben de geleyim ne olur.
Elimizden gelen neyse yapalım. Bakalım işe yarayacak.
Ecrin benim telefonumu da alıp gelsene oradan. Telefonumu versene. Ah.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar.
Yeseniz nerede? Niye şey yapmadınız?
Anne ben bir peynirli de istedim.
Peynirim kalmamıştı öyle, o yüzden öyle yaptım.
Bu da benim. Şu da benim. Hmm, şu da benim. Şu da benim. Ya, ya.
Senin Allah belanızı vermesin ya. La ikiye bölünecekti o. Senin Allah belanı. Kalk kalk, elini sil, elini sil. Elini sil, defol.
Ne yapıyorsun?
Elini sil, defol. Defol. Buraya geç. Şuraya geç. Kafanı kırarım seni. Şuraya geç. Şuraya geç. Şuraya geç. Yemeyeceksin. Tamam mı? Al tabletini defol. Tamam. Seni hayvan seni. Seni terbiyesiz seni. Birazdan kaldıracağım.
Anne fotoğrafsız tabletten.
Mızıklanacaksın. Gavur seni.